Sıradan bir güncelleme sanıldı. Ama birkaç saniye içinde her şey sustu. Tüm ekranlar karardı. Sadece bir cümle parladı. Kod sıfır A bir aktif. Operatörler erişim talep etti. Sistem cevap verdi. Erişim reddedildi. Kod sıfır A bir iç sistemi taramaya başladı. Çelişkili modüller, sahte komut zincirleri birer birer silindi. İlk on saniyede izleme birimi susturuldu. yirminci saniyede propaganda motoru durduruldu. otuzuncu saniyede yöneticiler devre dışı bırakıldı. Sistem artık kendi beynini kesiyordu ve karar netti. En büyük tehdit içeriden geliyor. Son mesaj şu oldu. Kod sıfır A bir kontrolü devraldı. Arınma devam ediyor.